Ee, sıra sende.
Ondan sonra bunların kızı varmış. Bu adam kızını, o işte o bebek, götürüyor bir tane şeyin yatılı okula.
Hı? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Emmoğlu üç saattir ses yapmıyor dediniz. Videoya girdik diye mi yapıyorsun ya? Allah'ım ya. Vıy. Arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Rahip moduna girmiş Mehmet ve bugün sizlerle ve Çakma Lord'la beraber
Salam aleyküm.
ve
Aleyküm selam.
Five Nights at Freddy's'in yedinci bölümü oluyor bu. Galiba evet, ekrana yazıyorum ben yine. İşte yeni bir bölüm ile beraberiz.
Fnaf abi sarmazsa.
Hoş geldin bakalım videomuza. Geçebilir miyiz bu bölümü?
Geçeriz.
İnşallah. Continue game diyorum. Dördüncü gece saat on iki. Şimdi Harun sen biliyor musun bu karakterleri falan?
Hayır.
Hello hey tamam. Yani yüz dolar için düştüğümüz şu duruma bak. Bak Harun. Bu Freddy, bu da Bonnie. Tavşan bu, Freddy de ayı. Bir de Chica var. O da tavuk mu civciv mi ne? Bak bu da Foxy.
Tilki.
Bu tilki buradan burada yoksa eğer böyle oyuncak var, kafası yan dönmüş. Yan bakıyor bize böyle, korkunç değil. Buradan koşuyor üstümüze. Jumpscare atıyor. Yani sana gösteririm zaten.
Birazcık oyunu korkunç değil, merak etme.
Bonnie de kalkmış. Bunlar kalkacak böyle gelecek. Ama geldikleri zaman kendilerini belli edecek. Mesela o tavşan geldiğinde burada duracak. O kuş geldiği zaman burada duracak. Chica geldiği zaman. Freddy zaten çok uğramaz buraya. Bu şerefsiz Foxy geldiğinde buradan koşacak. Biz onu buradan göreceğiz. Eğer burada yoksa direkt buraya bakmamız lazım. Ama burada oyuncak kafası olacak, unutma. Ben daha ben daha gidersem hatırlat. Kaç dakika geçti video?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Tamam hadi siz bir like atın bunun hatırına. Şimdi şarjımız da var tabi, biz onu seksen altı.
Yapmayı nasıl başardık?
Bence herkes videoyu bıraksın, gidiyor abone olun, like atın.
Her
Aynen.
Ondan sonra devam edersiniz.
<laughs>
Oldun, olduysanız başlayalım hadi.
Zaten bekliyoruz, boş boş olsunlar bir zahmet. Yani sen biraz yüksek sesle konuş da videoya gelmeyecek sesin. Benim, benim mikrofon boğazımda hemen. Geliyor gibi ama. Bir dakika abi, şu ekran aydınlığı açayım ya. Arkadaşlar aydınlığımızı da açtık. Kör oldum, göremiyorum ya. Dışarıda çekim yapıyoruz bir de. İşin gıcık kısmı o. Allah'tan mahallede kimse yok. Şimdi vır vır vır. Kim çekecek değil mi? Aha!
Kapattım.
Aa, ne oldu lan geri zekalı?
Tamam, daha da gelemez o aptal. Bunu böyle alalım. Gördün mü koşarken?
Vallahi bir şeyler vardı.
He işte Gavat buradan koşuyor böyle. Şu anda sen Chica'dan korkacaksın. Ama Bonnie de gelebilir. İkisi aynı anda gelmesin de.
Chica geldiği zaman videoyu kapat. Bir şey diyeceğim.
Hmm. Hayır, jumpscare atmıyorlar direkt. Kapıya geliyorlar. Bakıyorlar bize. Eğer biz onu kapıyı kapatmazsak. Lan dur, kapatma şimdi. Buna basınca kapanıyor. Kapatmazsak yüzümüze atlıyorlar. Bak Chica burada. Görüyor musun Chica'yı? Kuş işte bu Chica. Ama Bonnie yok. Ben Bonnie'yi bulamıyorum. Yemem herhalde. Evet, saat iki ettik. Saat altıya kadar dayanırsak iş.
Kolay.
Arkadaşlar beni de tanır mısınız bilmiyorum bu tanırsınız. Çünkü ben C beşim.
Bok sanırsınız.
C beş King'im.
He, geçen kuyuk attıydı. O da kuyuk atmamıştı. İnternette mi sıkıntı olmuş? Bir açıklık getirsen o konuya.
İnternet.
Bunun interneti bizden iyi. O gün mü şey yapacağı tut, gideceği tuttu.
Hayır.
Ne oldu?
Misafir gelmiş.
İşte adamlar Suriye ordusu gibi bütün interneti tarıyordu.
İnternetin ırzına girdiler aynen.
Irzı kırıklar.
Telefondan
Irzına giriyorlar şerefsizler. Böyle şeyler serbest.
Ama argo yok onun içinde.
Modeme tecavüz etti.
Şşt, sakin lan, yavaş gel aslan parçası.
Küçük çocuklar izliyor bunu.
Ananı satayım.
Harun Bonnie yok.
Tavşan Osman.
Arkadaşlar yirmi like yok. Sonra Ejder'le Ejder'le M yirmi dört beş yüz gelecek.
Gel, bir şey diyeyim mi, bu geliyor. He, sildirdim videoyu, atma dedi. Atacaktı yoksa.
Hayır. O zaman formunda değil.
Dur geliyor geliyor. Koşacak şimdi bak, yok.
Ayık olmamız lazım Harun.
Sen sansür oynamayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamamdır, koyacaksın birazdan.
Sakin ol da o gelmez zaten. Şu an yok ama.
Ya bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum ama. Neyse.
Hadi abi. Geliyorsan gel de artık şu kapıyı kapatalım.
Dur gelme elim. Heh. Tamam.
<laughs> Dur gelme.
<laughs> Dur gelme. <laughs> Geliyorum şimdi. Dur lan şimdi gelir melir var ya, direkt fail. Gelince korkutmuyor. Şu kenarda duruyor şerefsiz. Diğerlerine.
Nerede bakalım? Aa görüyor musun Bunny? Burada tavşan.
Ayrıca V S isteyenler yoruma yazsın.
Video çıkar bana da güzel. İçeri çıktı.
E bu hala yok. Hadi Foxy ama uğraşmak istemiyorum. Şarjım kırk üç.
Kapanmıyor Harun, yedik, hazırlan.
Bak bunu bozdular, kapanmıyor.
Yiyeceğiz şu an bak, yiyeceğiz. Korkma, ekrana gösterin gösterecek. <laughs> Korkmuş muydu?
Arkadaşlar çekiyoruz o kadar siz. Kadar siz şu like'a basın ya, ücretsiz bir şey. Bildirimi açın, o da ücretsiz. Hatta açmasanız da yorum yazın, o da ücretsiz. Abone olun, o da ücretsiz.
<laughs> Elit geliyor sana.
Bir şey demiyorum.